Arkadaşlar bugün sizlere bir tane video çekiyoruz. Arkadaşlar debe yarra yemek isteyenler sıraya bakayım kertenkele. Videosuna abone olmayı unutmayın. <laughs> Vallahi diyorum çok komik.
Arkadaşlar
Amına koyayım, nasıl bir şey lan bu? Oha. Yanına bir şey var. <laughs> Arkadaşlar bu arada 12 kat yaptım.
Arkadaşlar bu oyun Biraz kötü.
Yuh amına koyayım ya.
Arkadaşlar şimdi
Oha lan.
oyun çok eskilerden.
Vallahi çok iyi oynuyorum. 10.000 yaptım şimdiden. 12x yıldızım olduğu için. Oha amına koyayım.
Arkadaşlar annem
<clears throat>
bu
Siktir git ya.
Arkadaşlar
Ananı avradını. Arkadaşlar bu arada PUBG hesabıma abone olma, PUBG İmparator ya YouTube hesabıma abone olmayı unutmayın.
Ha doğru.
PUBG videoları çekiyorum. Çok iyi. Abone olmayı da like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada benim de bir
O zaman tabii çok iyi oynayacağız. Çok iyi oyunları. Bugün arkadaşlar 1 milyon yapmaya çalışacağım. 1 milyon yaparsam çok iyi olur.
Siz de videoya girdik. Hemen bulabilirsiniz.
Arkadaşlar ya. Yapamadık. Yapamadık. Yuh amına koyayım. Yapamadık.
Ben videoyu yeni anladım.
Oha lan. Arkadaşlar keşke alsaydım. Videoyu durdurunca bir şey görmüştüm. Ona oha lan diyorum. Arkadaşlar yeni video gelsin istiyorsanız bununla ilgili. İsterseniz çekerim yani. Çekmeyi istiyorsanız da çekmeye razı olurum sizlerle. <clears throat> Arkadaşlar bu arada Ahmet Eymen Yüksel kanalına abone olmayı unutmayın. O da benim kuzenim. Hatırlıyorsunuz.
Biz vallahi sülalece YouTube kanalı açmışız vallahi.
Bakın nasıl dediğinizi duydunuz. Sulalece YouTube kanalı.
Annem, biz de Şahin.
Bir sürü YouTube.
Kuzenim Mehmet Ahmet Türk.
Emir de çekiyor bu arada. Emir'in hesabını buldum ben.
Doğru, o da bizim bir kuzenimiz.
Sen bilmiyor muydun YouTube hesabı olduğunu?
Bilmiyorum.
Ben YouTube hesabını buldum. Kendi fotoğrafını koymuş.
Baba Piro Emir .01. <laughs> Baba Piro Emir .01 Asel. Aratırsın sana mı hepsi büyük. Yuvam. <laughs> YouTube hesabı çok komik. Kendi fotoğrafını koymuş. Tabi eski foto ben eski YouTuber'ken kendi fotoğrafımı koymuştum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte
Bu arada Asel şu anda yayında.
Fireworks'ı nasıl
Asel yayında şu anda.
arabalarını
Arkadaşlar bayağı para toplayacağız.
24
100 oluyor. 100.
yapabileceğiz göstereceğim.
Ananı avradını.
Ben şu an herhangi bir alanda değilim. Bu tuvaleti bir kere yakalamamız lazım.
Arkadaşlar bu arada shortslarımı da izlemeyi unutmayın.
İşte hemen şu hastaneye geldik.
Bu arada şey de gelecek.
Oraya girmek istiyorum.
Kuzenim Ahmet Selim. O da bizden büyük.
Ne hastaneye?
O da gelecek arkadaşlar. YouTube kanalımda yeni videolar atmak çok eğlenceli olacak.
Aa, bu ücretsiz
5 videom var, tamam mı?
Karakterlerden buldum.
45 tane de shorts'um var. Short. Short ne alaka? Short.
Neyse, biz şöyle bir çanta
Paralı yerden gelecek sandım. Sen kime geçiyorsun?
100 bin daha çok gerekiyor. Tamam. Evet, devam edelim. Şöyle karakterimizi çıkaralım.
Of, of ne oldu orada?
Neyse arkadaşlar. Şimdi ben biraz
Arkadaşlar 16 bin oldu. 16 bin oldu. Az kalsın zıplasaydım şu an ölecektim arkadaşlar.
ben ilaç yok. Ben para
Ay ananı.
ama olmadığım için
Ananı. Ananı satayım. Anasını satayım. Ya nasıl yana gittim be? Bayağı hızlıydı ha. Ama bu sefer sessiz olacağım arkadaşlar. Konuşmayacağım başka.
Hayır. Arkadaşlar 20 bin 50 bin olduğunda geliyorum. Arkadaşlar az önce 50 bin olamadım. 28 binde öldüm. Yemin ederim çok garip. Nasıl oynuyorum ben oyunu? Bot gibi oynuyorum. Arkadaşlar bebek sesi yapmayı deneyeceğim. Hatta bebek sesi yapmayı bebek sesi yapacağım. Oh. Ne oluyor lan? Oh, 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 ne oluyor? Oh. Son anda çıldırıyordum ha. Oh. 14 Oh, çıldırıyordum. Ya oğlum. Var ya senin. Senin ben var ya ya. Bir sürü aldım. Artık kaykayım var. Ya bundan alsaydım keşke, daha hızlı giderdim. Oh my god. Ne yapıyorum ben ya? Bütün paraları topluyorum. Bütün. Aman yavaş yavaş yavaş. Gitti. Oh. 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 Ay, oh. Oğlum kaykayla doğru şey oluyordu lan. Kaykaydan koru. Ya onu alamadım. Yükseğe çıkacaktım. 30 bin. 40 bin. 50 bin. 60 bin, 70 bin, 80 bin, 90 bin, 100 bin. Bayağı hızlı ilerliyorum. Oh my god. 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 Oh my god diyecektim. Oh my god ne alaka? Ananı avradını.
Oraya. Lan orada şey yapsaydım. Arkadaşlar 50 bin yaptık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like etmeyin. Ve anasının bacısı, senin ananın bacısının gözü. Haydi bakalım, görüşürüz.